Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kendimi tanıtacağım. Bu benim ilk videom, o yüzden biraz heyecanlıyım. Ee, yani bu kanalda sevilen bir kanal olmak istiyorum. İnşallah videolarımı beğenirsiniz. Ee, böyle günlük rutinler, e, hikayeler ve e, vlog tarzı şeyler paylaşacağım. Bir sonraki videomda evimin vlogunu çekebilirim. Ee, böyle videolar yapıp sevilen bir kanal olmak istiyorum. Ee, böyle evime ben yeni taşındım, o yüzden daha tam yerleşemedim evime. Bu benim köpeğim Pati. Bu da bizim videolarımızda yer alacak. Ee, böyle bir kanal açmak istedim. O yüzden yaptım, açtım böyle bir kanal. Sevilen bir kanal olmak istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.